2015 yılında yaşanmış ve korku filmlerine konu olmuş diğer bir vaka ise şöyledir. Kardeşimle birlikte yakın bir akrabamızın düğününden dönerken gece saat 12.30 sularında şehir mezarlığından arabayla geçiyorduk. Her iki tarafı mezarlık olan dar bir yola geçtik. Aniden soldaki duvarın üzerinden bir şey atladığını fark ettik. Bunun bir köpek olabileceğini düşündük. Ancak normal şartlarda ona çarpmamız gerektiği halde her ikimiz de çarpma sesini duymamıştık. Bunun şaşkınlığı ile birlikte arabayı durdurup arkamıza bakmamıza rağmen hiçbir şey göremedik. Kardeşim ve ben garip bir şeylerin olduğunu fark etmiştik. Mezarlıktan çıkmamıza çok az kalmıştı. Aracı kullanan kardeşim aniden çığlık atarak küfürler etmeye başladı. Ona doğru baktığımda dikiz aynasına baktığını gördüm. Bunun üzerine arkama doğru dönüp arka koltuğa baktım. La ilahe illallah. Arka koltukta oturan gelinlik giymiş bir kadın vardı. Kadın sessiz bir şekilde ikimizi izliyordu. Büyük bir korkuyla ve telaşla mezarlıktan nasıl çıktığımızı, arabadan nasıl indiğimizi hala hatırlamıyoruz. Arabayı bırakıp hızlı bir şekilde oradan uzaklaştık. 10 dakika sonra sakinleştik ve tekrardan arabaya gitmeye karar verdik. Bismillah. Arabaya gittiğimizde kadın orada değildi. Arabaya binip hızlı bir şekilde yaşadığımız şehre yani Denizli'ye ulaştık. Ertesi gün bu olayı araştırmak için tekrar o bölgeye tek başıma geri gittim. Bizim mezarlıktan geçtiğimiz günün tarihinde aynı gün ölen bir kadın olduğunu öğrendim. Kadın yakın bir köyde yapılan düğünden dönerken trafik kazasında hayatını kaybetmiş ve öldüğünde üzerinde gelinliği varmış. Ölen kadının ailesini ziyarete gittim. Evde bana bir fotoğraf gösterildi. Allah'ım sen beni koru. Fotoğraftaki kadın o gece arabanın arka koltuğunda gördüğüm kadındı. Ölen kadının yakınlarında bu olaya şaşırdılar. Bir daha o mezarlıktan asla geçmedim. O gün ölen kadının neden bize gözüktüğünü hala öğrenemedik. Allah'ım sen bizi göremediğimiz tüm varlıkların şerrinden koru. Amin.